Merhabalar. Bugün Lisinya Pazaryeri entegrasyonunda kategori eşleştirip pazar yerine ürün nasıl gönderilir bunu anlatacağım. Pazar yeri entegrasyon bölümünden ürünler kısmında tıkladıktan sonra burada toplu ürün gönder olanı tıklıyoruz ve pazar yeri bölümünü seçiyoruz. Daha sonra stok bölümünden kritik stok ayarına ayarlar bölümünden ne yazdıysak on ise on, on beş ise on beş, şundan büyük olarak yazıyoruz. Biz on beş yapmıştık. on beşten büyük olan stokları sergileyeceğiz. on beşten büyük olan stokları buraya yazdıktan sonra kategori bölümünde hangi kategoriyi eşleştirme yapmadıysak o kate-, kategoriyi seçiyoruz buradan. Buradan ana kote-, ana kategorilerimizi seçmemize gerek yok. Atıyorum kafadan aksesuar. Aksesuarın ana kategorisini seçmemize gerek yok. Aksesuarın anahtarlığını seçmeliyiz. Aksesuarın bilekliğini seçmeliyiz gibi. Ana kategorileri, e, seçmemize gerek yok burası, burada. Mesela aksesuarlarda ek-, erkek giyimi aksesuar içerisinde erkek kolye var. Erkek kolyeyi seçtikten sonra burada mesela kategori içerisinde toplamda elli iki ürün varmış. Biz bu kategoriyi daha önceden eşleştirme işlemini yapmamışız. Ee, kategori eşleştirmesini yapmak için evet'e basıyoruz mağazamız içerisinde. Kategori eşleştir bölümü geliyor karşımıza. Kategori eşleştirin bölümüne tıkladıktan sonra, e, biju-, bijuteri bölümünü açıyoruz ya da kolye yazıyoruz mesela buraya. Kolye içerisinde inci kolye, altın kolye, bijuteri kolye ya da erkek kolye şeklinde. Biz bijuteri kolye içerisinde olursa, e, daha mantıklı olur. Bijuteri kolyeyi seçiyoruz. Daha sonrasında ayarla bölümüne tıkladıktan sonra burada taş bölümü var. Taşsız olanı işaretliyoruz. Kullanıcı cinsiyeti bölümünde erkek kolyeydi. Erkek olanı işaretliyoruz. Tema koleksiyonlarda bakalım ne varmış. Ee, her türden kullanılabilir. Ee, karat bölümünde zaten inci ya da pırlanta olmadığı için karata gerek yok. Renk, ürün renk eşleştir bölümünde de renkli yazsak ya da çok renkli de olabilir, renkli de olabilir ya da diğer diye de işaretleyebiliriz. Burada renkli olarak, e, yazdıktan sonra burada kaydet diyoruz.
E, renk ve beden olarak eşleştirmiş oluyoruz burada. Biz beden olarak options değeri olarak X M L'imizde kullanıyoruz. Buraya bitti diyoruz. Bitti dedikten sonra listele diyelim. Listeleme yaptıktan sonra toplam otuz dokuz adet bu ürünü stoğu on beşten fazla olan erkek kolye ile eşleştirdiğimiz kategori eşleştirmesi yaptığımız ürünü seçili ürünleri gönder butonu var. Seçili ürünleri gönder butonuna basıyoruz. Buradan mağazamıza teker teker ürünlerin hepsini göndermeye başlıyor. Kategori eşleştirip ürün gönderme işlemi bu şekilde yapılmakta. Birinci yöntemi bu şekilde daha seri oluyor. Tavsiye ettiğimiz yöntem bu şekilde. Diğer türlü de kategori eşleştirip, e, ürün gönderimi yapma yöntemi olarak farklı bir videomuzda anlatacağım. İşlemimiz bu şekilde gördüğünüz gibi ilerliyor. Anlatacaklarım bu kadar. Ee, videoyu daha fazla uzatmamak için bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim.